Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın yarısına doğru Rabbim reyyanı hak eden bahtiyarlardan eylesin bizi. Ramazan hızlıca geçmekte, aynen ömrün hızlıca geçmesi gibi. Birkaç gündür peygamber dualarına yer vermeye gayret ediyoruz. İnşallah peygamberimizin bize öğrettiği dualardan, kendi yaptığı dualardan, mübarek dudaklarından serdedilmiş olan dualardan hasbihal edelim, paylaşalım. Bizler de dualarımıza katalım. Mesela der ki, ey Ebu Bekir'in kızı, birazdan nasip olursa eğer unutmazsam inşallah Peygamberimizi kızı ve damadı Hazreti Ali evlerine yemeğe çağırırlar. Ziyafet vardır evimizde derler. Vaktimiz olursa anlatayım. En alt durumda olanımızın sıradan yemeği ziyafettir onlar için. Bir görelim inşallah birazdan. Der ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Ebu Bekir'in kızı, sana diğer duaları da içine alan bir dua söyleyeyim mi? Peygamberimiz öğretiyor. Yani bize diyor ki, siz de dualarınıza aklınızda kaldığı kadarıyla, tamamı olmasa bile bir kısmı, bir cüzü, bir parçası kaldığı kadarıyla dua edin. Peygamber duası çünkü bunlar, dualarınızın kabulünü garanti altına alırsınız diyor. Değerlendirmek lazım o zaman. Buyuruyor ki, sana diğer duaları da içine alan duayı öğreteyim mi? Peygamber Efendimiz öğretiyor. Ey Rabbim, senden bildiğim ve bilmediğim hayrın hem çabuk hem geç olanını istiyorum. Ne müthiş bir başlangıç. Efradını cami, ağyarını manidir Peygamber Efendimiz. Literatürde öyle geçer. Yani az kelimeyle sayfalar dolusu, kitaplar dolusu anlatılacak veciz ifadeleri vardır Peygamberimizin. Ey Rabbim, senden bildiğim ve bilmediğim hayrın hem çabuk hem geç olanını istiyorum. Hayır namına ne varsa ver bana ya Rabbi diyor yani. Devam ediyor. Ey Rabbim, Resulünün senden istediğini istiyorum senden. Resulünün sana sığındığı şeylerden de sana sığınıyorum ya Rabbi. Allah'ım, benim için kaza ettiğin şeyin akıbetini doğru yola ulaştır. Özetle dedi ki, bize şöyle dua edin dedi Peygamber Efendimiz. Ya Rabbi, peygamberin senden ne istemişse bize de ver. Amin. Ya Rabbi, peygamberin senden neden sığınmışsa bizi de koru. Amin. Başıma senden gelenlere beni razı et ya Rabbi. Nereden geldi beni buldu demeyelim ya Rabbi. Bize bunu öğretiyor. Başıma gelen kaza, kaza demek ilahi takdirde hakkımızda yazılmış olanın vuku bulması, meydana gelmesi. Ya Rabbi, başımıza senden gelen kazaya kalbimi razı eyle ya Rabbi. Hazreti Ali'nin bir ifadesi var, buyurur ki, Peygamber damadı, Ene medinetül ilmi ve aliyyun babuha buyurur Peygamber Efendimiz Hazreti Ali için der ki, ben ilmin şehriyim, Ali o şehrin kapısıdır buyurur. O şehrin kapısı olan Hazreti Ali buyuruyor ki, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekliyle, Ya Rabbi, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle ya Rabbi.
Gönlümüzden geçenlerimiz var değil mi? Gönlümüzden geçirdiklerimiz var, muratlarımız, beklentilerimiz var. Ya Rabbi, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle ya Rabbi. Katın dualarınıza. İstediklerimiz var değil mi? Oğlan evlendireceğiz, kız çıkaracağız, hastamız var, şifasını bekliyoruz, borcumuz var, edasını bekliyoruz. Gerçekleşmesini arzu ettiğimiz konularımız var. Ev alacağız, köy alacağız, e, arsa sahibi olacağız helal anlamda. Bir takım beklentilerimiz var. Bir takım beklentilerimiz var. Ya Rabbi, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle ya Rabbi. Hakkımda hayırlı olana da gönlümü razı eyle ya Rabbi. Ne güzel bir dua değil mi? Peygamber damadının bize öğrettiği bir dua. Çünkü Peygamber Üniversitesi'nden mezun olmuş. Peygamber Efendimizin mübarek dudaklarından ifadeyle ene medinetül ilmi ve aliyyun babuha. Ben bu ilmin şehriyim. Aynen bu caminin camiyi hesap edin, Ali kapısıdır buyuruyor ya, o giriş kapısı, dışarıdan girdiğimiz kapısı sahibidir bu ilmin çoğuna diyor yani kısacası. Peygamber Efendimiz ey Ebu Bekir'in kızı dedi. Ardından dedi ki <clears throat> sana bütün duaları içine alan duayı öğreteyim dedi. Ya Rabbi, hayır olarak benim bildiğim bilmediğim ne varsa hem çabuk olanını hem geç olanını istiyorum ya Rabbi. İsteyin Allah'tan. Allah'tan hayır isteyin. Allah'tan fazla isteyin değerli kardeşlerim. Fazla isteyin. Çünkü Allah'tan az istemek saygısızlıktır Allah'a. Alemlerin Rabbi olan Allah alemlerden müstağnidir. Azlık, çokluk, kemiyet, keyfiyet, rakamsal değerler. Benim cebimde beş lira verdi, vardı, iki lirasını verdim, üç lira kaldı. Bu beşeri anlamdaki rakamlar bizim için geçerli. Azlık, çokluk Rahman olan Allah için geçerli değil. Allah'tan çok isteyin. Helalinden bol bereketli zenginlik isteyin. Gerçekleşmesini arzu ettiğiniz ne var ise şayet. Bilhassa iftar vaktinde yalvarın Allah'a. Ya Rabbi, muradıma nail eyle ya Rabbi deyin. Kendiniz için dua edin. Beklentileriniz için dua edin. Ama çoluk çocuğumuz için de dua edelim, olur mu? Hayattalarsa ana babalarımız için, hele ki vefat etmişlerse Rabbim engin rahmetiyle muamele eylesin. Hele ki vefat etmişlerse bilhassa iftara bir iki dakika kala, üç beş dakika kala, o duaların ateş gibi olduğu zamanlarda, duanın yapılmasıyla kabulün arasında perde olmadığı zamanlarda o vakitlerde dua edin Allah'a. Makbul dualardır. Ve toprağın altında bizim mükellef iftar sofralarımızda yediğimiz baklavalı, börekli, gözlemeli, çörekli ne varsa hiçbirisi geçer akçe değil, toprağın altında karnımızı doyuracak nimet, ardından onlar için yapılan hayır hasenatlar, dualar.
Rabbim önden وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ hükmü gereğince önden hayır namına ne gönderirseniz sizi o bulacak orada diyor ya Kur'an-ı Kerim. Önden hayırlar gönderebilmeyi nasip eylesin. Geride bıraktığımız nesillerimizin bizim adımıza salih ameller yapıp bize hediye etmelerini nasip eylesin. Cami çıkışında eğer toplanıyorsa yardım bizim adımıza beş lira versinler. Biz ölüp gitmişsek bile. on lira versinler. Ya Rabbi bunu ölmüş babam niyetine, ölmüş anam niyetine veriyorum. İkramları göreceksiniz o zaman. Perdeler kaldırılsa da görebilsek ikramları. Toprağın altında şu anda kıymet namına, eder namına, işte şu şu model arabam var, işte şu marka montum var, bilmem ne işte model telefonum var. Bunların her biri toprağa girene kadar geçerli sadece. Kıymet namına, eder namına e, tartıştığımız, yarıştığımız neyimiz varsa toprağın altındakilerin lisanı halleriyle bize seslendiği şekliyle diyorlar ki bize, ey falanca kişi, sizin şu anda yapmak için birbirinizle yarıştığınız konular var ya, onların pişmanlığını yaşıyoruz şu an burada diyorlar bize toprağın altında. Lisan halleriyle bunu, bunu söylüyorlar bize. Ama orada keşkelerin faydası olmuyor. Pişmanlıkların faydası orada olmuyor. Belki daha fazla mal sahibi olmak için yarış içerisindeyiz birbirimizle. Falanca makama gelmek için, falanca model araba, o evini işte yüz elli metrekare yaptı, benimki yüz altmış metrekare olsun. Maddi anlamda bir rekabetimiz olabiliyor ya. Perdeyle koltuğunun uyum rengi daha güzelmiş. Efendim kemeriyle ayakkabısının rengi uyumluymuş. Türlü türlü beklentilerimiz var değil mi? Biz ne için yaratıldık? İşin neresinde oyalanıyoruz adeta değil mi? Dünya oyun ve eğlenceden ibaret ayetini ne kadar da doğruluyor değil mi yaşantımız? Oyun ve eğlenceden ibaret. Biz sanki hayatımızın E, nirengi noktasıymış gibi, yaratılış gayemizin gerekçesiymiş gibi ve hedefte varmamız gereken e, nihai durak orasıymış gibi dünya için birbirimizle koşturmaca içerisinde bocalayıp duruyoruz. Ama heybemizde inşallah salih amelleri de biriktirmiş olarak Rabbim e, emanetini teslim alsın. Rabbim razı olacağı bir hayatı yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Başka, peygamber duasıyla Peygamber Efendimizin mübarek dudaklarından dökülen dualardan başka ne var mesela? Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, ey Rabbim ben zayıfım. Her anlamda zayıfız değil mi? Günahlara dirayet noktasında zayıfız mesela. Nefse e, meyyal olabiliyoruz. Kibir noktasında zayıf olabiliyoruz. Enaniyet noktasında zayıf olabiliyoruz. E, Beşeri münasebetlerde hoşgörü anlamında zayıf olabiliyoruz. Asabi olabiliyoruz. Benim söylediğim doğru noktasında inat şeklinde bir direnmede bulunabiliyoruz mesela. Selam verip selam almayacak hale gelebiliyoruz bazen.
Ee, Peygamber Efendimiz bize öğretiyor. Bu duaların esasen gerçekleşmesi noktasında Peygamber Efendimizin bizatihi kendi ihtiyacı olduğu için değil, ümmetine asırlar ötesinden usul öğretiyor sevgili Peygamberimiz. Sorardı bir gün değil mi e, hanımlarından birisi, annelerimizden birisi. Ya Resulallah, kendinizi neden bu kadar yoruyorsunuz ibadet kısmında? Neden bu kadar fazla ibadetlerle çok fazla şekilde kendinizi bu kadar yormaktasınız ya Resulallah? Bizim gibi günün beş saati televizyonun başında, altı saati telefonun başında, on beş saati uykunun başında gibi e, zaman dilimleri söz konusu değil. Tebliğ, emri bil maruf, nehy anil münker, Rahman'ın dinini tebliğ ettikten sonra geri kalanını Rahman olan Allah'a ibadet ile geçirmekte meşgul olmakta. Peygamber Efendimiz'e annelerimizden birisi sorar, ya Resulallah, neden kendinizi bu kadar ibadet noktasında bu kadar fazla gayret gösteriyorsunuz? Verilen cevap çok manidar. Efela ekune abden şekura. Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Bizim hayat felsefemiz olması gereken, serlevha olarak hepimizin evinin duvarında asılı olması gereken tabiri caizse, yani kulağımızın bir kenarında küpe olması gereken efela ekune abden şekura. Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Tam da bizi özetliyor değil mi? Bizim yaratılış gayemizin nasıl cereyan etmesi gerektiğini, nasıl günlerimizi değerlendirmemiz gerektiğini, Ramazan içerisinde mesela şükreden bir kul olmak için ne kadar güzel bir zaman dilimi değil mi? Allah'a şükretmek için, kulluğumuzu yerine getirmek için, Rahman olan Allah'a kendimizi razı ettirebilmek için. Bir parantez açalım burada. Kulların beğenisini bazen fazla önceliyoruz değil mi? Aman beni ayıplamasınlar, aman yadırgamasınlar şeklinde kulların beğenisini sosyal medyanın diliyle söyleyelim, like hastalığımız olabiliyor bazen değil mi? Daha fazla beğenilsin, daha fazla paylaşılsın. Müslümanlar, işin formülünü aklımızda tutmamızda fayda var. Hesap gününde hesabı kime vereceksek kendimizi ona beğendirmek durumundayız. Hesabı kime vereceksek yevmül kıyamette, ruz-ı mahşerde amel defteri serildiği zaman bize amel defterimizin verilmesinin merci'i her kim ise şayet, hesap gününde hesabı kime vereceksek kendimizi ona beğendirme şeklinde bir hayat yaşamalıyız. Hesabı Rahman olan Allah'a vereceğimizin bilinciyle, yaptıklarımızla yüzleşeceğimizin bilinciyle <clears throat> Hesap gününde Allah'ın huzurunda olacağımızın bilinciyle Allah'ı razı edecek bir hayat yaşamak temel vazife olarak boynumuzun borcu değil mi? Ve içerisinde bulunduğumuz şu iklim bunu o kadar kolaylaştırıyor ki, şu Ramazan iklimi bunu o kadar kolaylaştırıyor ki, akşama kadar saim idik değil mi? Rabbim sağlık afiyet versin. Tutamayan kardeşlerimiz olduysa sağlık içerisinde onlara da imkan nasip eylesin. Akşama kadar saim olarak attığınız adımda mükafat, konuşmanızda mükafat, uykumuzda bile mükafat, ağız kokumuzda bile mükafat, miski amber kokusu diye tarif eder Peygamber Efendimiz. Hele iftar vakti yapılan dualar makbul dualar. Yani bütün bir ibadet, adeta bir ibadet fuarı içerisindeyiz şu anda. Adeta bir ibadet fuarı içerisinde. Akşam olduğunda akşama kadar mukabeleleri de unutmuyoruz tabii. Kur'an okumayı unutmuyoruz. Ne kadar çok Kur'an, o kadar Ramazan. Bu aklımızda bulunması gerekiyor. Ne kadar çok Kur'an varsa günümüzde Ramazan'ı o kadar değerlendirmişiz demektir. Değilse Ramazanlar gelir geçer de heybemize yeterince azık tedarik edememiş olabiliriz Allah muhafaza. Ve bir dahaki Ramazan bizim için olmayabilir. Bir dahaki Ramazanlar gelir geçer. Ömrü olana. Rabbim daha nice Ramazanları, bayramları, Kadir gecelerini sağlık, afiyet içerisinde eşimiz, dostumuzla, sevdiklerimizle beraber geçirebilmeyi nasip eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızın altında birlik, beraberlik içerisinde nice bayramlara ulaştırsın Rabbim, Ramazanlara ulaştırsın inşallah. Bir dahaki Ramazan'ı belki biz göremeyebiliriz. Yani bugün son günümüz olabilir, son Ramazanımız olabilir. Değerlendirebilirsek, şu an toprağın altındakilerin Ya Rabbi müsaade et de bir kere oruç tutayım talepleri söz konusu değil, değil mi? İsteklerine karşılık verilecek bir durum değil. Ya Rabbi müsaade et bir kelime-i şehadet getirelim talebine karşılık verilecek değil, değil mi? Yeri gelmişken Peygamberimizin Ramazan'da yapılacak dört şey konusundaki kısmı hatırlatıcı olalım. Ramazan'da dört şeyi çok yapmamızı emretti Peygamber Efendimiz. Bir, kelime-i şehadetti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü. İki, istiğfarı çok yapacaksınız dedi Peygamberimiz Ramazan'da. Estağfirullah. Dilimizden düşürmemek gerekiyor. Ramazan son günü akşamına kadar. Bir diğeri cenneti çok isteyin dedi. Allahümme inna nes'elukel cennet diye geçer literatürde. Ya Rabbi cennetini nasip eyle. Bu kadar. Ya Rabbi cennetini nasip eyle. Ve cehennemden Allah'a çok sığının dedi. Ve ne'uzu bike minen nar. Ya Rabbi cehenneminden muhafaza eyle. Bir gün Hazreti Fatıma Hazreti Ali'ye bir yemek hazırlar. İki üç çeşit yemek. Asgari olarak her birimizin her öğün sofrasında olan bir yemek çeşidi.
Ee, sofraya otururlar. Hazreti Fatıma der ki e, ya Ali, babam da yemek yememiştir muhtemelen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hitaben söylüyor bunu. Babam da yemek yememiştir muhtemelen. Ne dersin, çağıralım mı? Hazreti Ali radıyallahu anh, tabii ki çağıralım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teşrif etsin hanelerimize. Ben hemen haber veririm der. Hazreti Ali çıkar evden. Peygamberimize hitaben der ki ya Resulallah, evimizde ziyafet var. Az önce kaç çeşit yemekten kalktık sofrada? İftar davetindeydik, bizim evimizde misafir vardı, kendi evimizdeydik vesaire. Az önce kaç çeşit yemekten kalktık sofradan? Hesabını yapın. Ya Resulallah, evimizde ziyafet var, siz de buyurunuz, teşrif ediniz der. İki üç çeşit yemek vardır. Peygamber Efendimiz eve gelir, kapıdan içeri girer, duvarda asılı olan renkli bir bez parçası görür, arkasını döner çıkar gider. Hazreti Fatıma der ki babam rahatsızlanmış olmalı ey Ali, istersen bir peşin sıra var da bir sor durumun ne olduğunu. Hazreti Ali gider Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah bir sıkıntı mı oldu, bir rahatsızlığınız mı oldu? Neden çıktınız yemek yemeden? İçerisinde lüks ve şatafat olan eve peygamberin girmesi yaraşmaz der Peygamber Efendimiz. Bugün hayatlarımızı, yaşantımızı en asgari limitte olanımızın yaşantısını hesap ederek söylüyorum. Hayatlarımızı peygamber yaşantısıyla bir kıyaslayalım, mukayese edelim. Rabbim yarattığı gaye üzere yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazanımızı reyyanı hak etmeye vesile eylesin. Neticesinde gufira lehu ma teqaddeme min zenbih müjdesine mazhar olarak doğrudan cennete giden bahtiyarlardan olmamızı nasip eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya günlerimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.